Rüyada eski sevgiliyi veya eski eşi mutsuz görmek. Rüyada eski eşi veya eski sevgiliyi mutsuz görmenin iki anlamı vardır. İkisi de sizin için olumludur. Birinci yorumu gerçek anlamına yakındır. Yani bir zamanlar kalbinizi kıran bu insanın, eşinizin veya eski sevgilinizin gelip sizden özür dilemesine, özür dilemese bile pişman olmasına yorumlanır. Rüyada eski sevgilinizi yani eski eşinizi mutsuz görmenin anlamı, bu kişinin gerçekten bir iç hesaplaşma geçirdiği, bazı şeyleri hatırladığı, pişman olduğu ve az önce de belirttiğim gibi gerçek anlamda sizden özür dilemezse bile içten içe pişman olduğuna yorumlanır. Ve bu eski sevgili, eski eş şu günlerde özellikle sürekli sizi düşünebilir, sizi kaybettiğine üzülebilir. Bu rüyanın ikinci anlamı ise gerçekten hayatınızda artık bazı şeylerin iyi gittiğine, şansınızın açıldığına, sıkıntılı günlerin geride kaldığına, iş anlamında başarıya doğru ilerlediğinize, bazen de yeni bir aşk hayatına yelken açacağınıza, başka bir insana, yeni bir insana aşık olacağınıza, hayatınızda aşk anlamında yeni bir sayfa açacağınıza yorumlanır. Daha fazla rüya yorumları için de sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.